Evet çocuklar, kesirlerde işlemlerden bahsedeceğim bugün size biraz. İlk sorumuzla başlayalım. Burada üç tane elmamız var. Bize demiş ki üç bütün elma kaç yarım elma eder? Şimdi bakıyorum. Ben şunu öğrenmiştim. Bir bütünü içinde iki tane yarım var. Bir tane yarım, iki tane yarım, üç tane yarım. Bunda da iki tane var. Bunda da iki tane var. Bunda da iki tane var. Bir tane iki, iki tane iki, üç tane iki. Bu size neyi hatırlattı? Çarpma işlemini hatırlattı mı çocuklar? Hani bir kere iki, iki kere iki, üç kere iki gibi. Burada da aynı şey var çocuklar. Bir bütünün içinde iki tane var. Bunda da iki tane, bunda da iki tane. Bir tane iki, iki tane iki, üç tane iki. O zaman ben bütünleri yarıma çevirmek istediğim zaman hangi işlemi yapmalıyım çocuklar? Çarpma işlemini yapmalıyım. Üç bütün demiş. Her birinde iki tane olduğu için üç tane iki demektir bu. O zaman ben buraya ne yapacağım? üç çarpı iki eşittir üç tane iki. iki, dört, altı. altı yapar. altı yarım elma. Gelelim şuraya. İkinci sorumuz. Burada da bana demiş ki altı yarım elma kaç çeyrek elma eder? Ben bir tane yarımda iki çeyrek olduğunu biliyordum. Bakın yine aynı şey. Bir tane iki, iki tane iki, üç tane iki, dört tane iki, beş tane iki, altı tane iki. Çarpma işleminde olduğu gibi altı tane iki demek altı çarpı iki demekti. altı tane ikiyi çarptığımız zaman iki, dört, altı, sekiz, on, on iki yapar. on iki çeyrek. O zaman ben yarımlarımı çeyreklere çevirirken de ne yapacağım çocuklar? Çarpma işlemi yapacağım tabii ki. Bakalım buraya. üç tane yarım karpuz kaç çeyrek karpuz eder? Yine aynı şey. Benim buradaki karpuzum iki tane çeyrek yapıyor. iki tane çeyrek, iki tane çeyrek, iki tane çeyrek. bir, iki, üç tane iki oluyor elimde. O zaman ne yapmam lazım çocuklar yine? üç tane iki. üç çarpı iki. üç kere iki. Yukarıda da yapmıştık hatırlarsanız. altı çeyrek karpuz.
Evet, demek ki ben bütünleri yarıma çevirirken ya da bütünleri çeyreğe çevirirken ya da yarımları çeyreğe çevirirken her zaman ne yapıyorum çocuklar? Çarpma işlemi yapıyorum. Şuradaki elmalarımızı düşünelim. Mesela bu üç tane elmamızı gelin beraber kaç çeyrek elma yapıyor bunu düşünelim. Ben bir bütünde dört çeyrek elma olduğunu öğrenmiştim. Bir tane dört, iki tane dört, üç tane dört. Tıpkı çarpma işlemi gibi değil mi? bir kere dört, iki kere dört, üç kere dört gibi. O zaman benim kaç çeyrek olduğunu bulmam için çarpma işlemi yapmam lazım. bir, iki, üç tane dört. Şurada yapalım. üç tane dört, yani üç çarpı dört. üç tane dört hesaplayacağız. Parmağımı üç yaptım. dört, sekiz, on iki. on iki çeyrek elma. Evet çocuklar. Tekrar söylüyorum. Bir bütünü yarıma ya da çeyreğe çevirirken veya bir yarımı çeyreğe çevirirken her zaman çarpma işleminden yararlanıyoruz.